Size. Konuşan hanımefendi 2 gün, yani dün bizim hukuk büromuzla zaten görüşüyordu.
Hı hı.
Elimizde de onunla ilgili maddi delillerimiz var. O konuda da rahatız yani.
Şimdi emniyet gidiyor zaten. En önemlisi o. Cinayet büro ekipleri yolda. Çünkü kamera kaydı görmeden hiçbir anlama ifade etmiyor.
Esra Hanım, bizim
Kamera kayıtlarını alacak, bir bakacak cinayet büro. Hani ne kadar delil geçer değil mi Hasan Hocam?
Tabii, tabii. Geçerli.
Kamera kayıtları görmüş olması lazım. O çok önemli. Hanımefendi ilk kez yayına bağlandığını söyledi. Kamera kayıtlarında cinayet büroya, birazdan cinayet büro yolda, onunla da ilgili bilgileri vereceğim. Öyle değil mi Kebriye Hanım? Siz de benim kulağıma söyleyin şu an, belki Kebriye Hanım onlarla konuşuyor. Ha, konuşuyor şu an. Evet, gidiyorlar. Ekip arkadaşımız da oraya gidiyor. İlk kez kamera kayıtlarını vereceğini söyledi. Bircan Hanım, bir şey mi söyleyeceksiniz?
Esra Hanım, bu konuyla ilgili biz de çok yorum alıyoruz. Biliyordunuz, niye sustunuz, niye uyarmadınız diye. Az önce sizin dediğiniz gibi evet.
Ha, evet.
Şimdi Gül abla yıllarca bu kızdan zaten şiddet ve işkence görmüş bir kadın.
Of.
Yani şimdi bu bizim söylemimiz de uyarmamız da olacak bir şey değildi. Gül abla zaten bunu biliyordu. Kendi kızının ona düşman olduğunu biliyordu. Bunu her yerde dile getiriyordu.
Bu kadar ciddi ölüm planı yaptığını biliyor muydu?
Tabii ki de biliyordur. Yani niye bilmesin, kendi evinde ona benim oğlum bana işkence, eziyet etmiş olsa, koluma sigara basmış olsa ben hiç düşünemeyecek miyim? Ki o da Gül abla kadar zeki bir kadın. Ama bu kadın şöyle yapmak istedi. Her hatasında evladını kucaklamayı tercih etti.
Tabii, annelik.
Onu affetmeyi tercih etti. Yoksa Tuğyan'ı nerelerden çekip aldığını ben çok iyi biliyorum.
Bir de yanına Sultan'ı almış. Belki de Sultan'ın yanında kendisine bir şey yapamayacağını da düşünmüş olabilir. Bakın Sultan da o dönemlerde o evde kalıyor. Yani Güllü Hanım şunu da düşünmüş olabilir. Ya bir şey yapsa bile Sultan'ın yanında yapmaz diye de düşünmüş olabilir.
Olabilir.
Bence daha da tedirgin olmuş olabilir hocam.
Çünkü ifade verdikleri ifadede o ses aşağı düşerken kadının bağırma sesini belirtmiyorlar hocam. Çünkü oradasın sen, camın dibindesin, nasıl duymuyorsun? İlla ki duydunuz.
Evet.
Neden peki bunu savcılıktan sakladınız?
Şimdi Serhat Bey, ya bir de şöyle bir şey demiş Tuğyan size. Ben kayıtlar yani belgeler tüm çıktığında 20 yıl ceza alacağını söylemiş. Doğru mu?
O söylenti öyle değil. Şu şekil bir rapor var dediler. Bu rapor çıkarsa hani bizim hayatımız bitti diyordular.
Ses raporundan bahsediyor hocam.
Raporun olduğunu bilmiyorum. Tam olarak anlatmadım.
Bir rapor çıkarsa bizim hayatımız bitti diyorlar.
Evet.
Rapor çıktıktan sonra.
Evet.
Kendileri o zaman biliyordu. Siz sordunuz mu yani ne raporu, ne çıkacak, ne biliyorsunuz?
Çünkü ben sordum hani siz niye bu kadar şüphe düşüyorsunuz ki? Bir sorun var mı yani?
Hı hı.
Kendinizden şüpheleniyor musunuz? Cevap vermiyordular. Şu şekil Tuğyan'la Sultan hep birbirine göz teması kurup öyle cevap veriyor.
İşte zaten hep dediğimiz ne Serhat Bey, yani Hasan Hocam'la da, yani bunlar şimdi ilk baştan keşke ayrı tutulsalardı
Evet, hep bir teması susturuyordu.
Hı.
Sultan'la Tuğyan.
Doğru.
Aslında çok önceden bence Sultan potansiyel olarak daha çok konuşabilecek, kaygılı da bir kız.
Tabii.
O yüzden eğer ayrı olsalardı çok daha net bilgiler alırdık diye düşünüyorum. Yani ilk başta ayrılmalıydı. Ne olmuş? Şu an evindeler.
Hah, süper.
Şu an Yalova Cinayet Büro hanımefendinin evinin oradalar. Şimdi içeri doğru girecekler. Bizim ekibimiz de yaklaşmış gidiyor. Şimdi biz tabii ki yayın süremiz bitse de